Ben Türk'ün Oğuz soyundan, Kınık boyundan, tüm mazlumların hamisi, Sultan Tuğrul Bey yeğeni, Horasan hakimi, bileği bükülmez Çağrı Beyoğlu, Muhammed Alparslan.
Bu ne cüret? Sen kendini ne sanıyorsun? Pis barbar, kimsin sen?
Ben avucunda kanla doğan, Oğuz'un aslı, Selçuk'un nesli, Çağrı Beyoğlu, Muhammed Alparslan.
Bu oku görür müsün? Bu oku kendi kavmimize gönderdiğimizde yüz bin atlı gelir. Kafi değilse bu ikinci oku da Balhanku'ya gönderdiğimizde elli bin atlı daha gelir. Ha, dersen ki kuvvetiniz bu kadar mıdır? İşte o vakit bu elimdeki yayı Turan'a gönderdiğimde hayal bile edemeyeceğin kadar Türk atını kanat edip gelir. Demem o ki Yağız yerin altını köklerimiz nasıl kaplar ise dallarımızın gölgesi de üstünü öyle kaplar.
Allah vaat ettiği nusreti bize nasip etti. Hak olan fethi gerçekleşti. Hak geldi. Batıl zail oldu. Son zulüm batağı kuruncaya dek İslam'ın nuruyla ışımayan tek bir belde kalmayıncaya dek kutlu yürüyüşümüz devam edecek.